Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Türkiye'de ya da bölgemizde olacakları tahmin etmek için büyük oyuncuların ne yaptığını çok iyi anlamak gerekiyor. Nasıl bir mücadele içindeler bilmek gerekiyor. Silah ve paranın yol haritasını adım adım ezberlemek gerekiyor. Çok konuşulmadı. Amerikan Başkanı Trump İngiltere'ye gidecekti. Ocak ayında koltuğuna oturduktan hemen sonra kapısını ilk çalan İngiltere Başbakanı May oldu. Kraliçenin mesajını götürmüştü. Aslında savaşın şeklini konuşuyorlardı. Trump da kendisini getiren Pentagon'da cevabı Londra'da kraliçenin yüzüne söyleyeceklerdi ama ertelendi. Neden? İşte bunlara bakmayı pek sevmiyoruz. Kraliçe 2. Elizabeth tahta çıkalı 65 yıl oldu. Kraliçenin parlamentonun açılışında yaptığı konuşma hep önemlidir. Ancak kraliçenin özellikle 1980 yılından itibaren yaptığı konuşmaların tamamı İngiltere'nin geleceğiyle ilgili mesajlar içerir. Hem de açık. Tabii anlayana. 21 Haziran'da yapılan yeni açılış töreninde yaptığı konuşma tam bir belgeydi. Amerika ile savaşta olduklarının kanıtıydı. Yine çok kişi pas geçiyordu. Kraliçe her yıl mutlaka konuşma metninin içine Amerika ile ilgili bir mesaj verir. Bu kez ne Amerika ne de Trump'la ilgili konuştu. Tek anlamlı cümle yoktu Atlantik'in diğer tarafıyla ilgili olarak. İngiltere'nin gücünü, büyüklüğünü, etkisini anlattı. Kraliçe 2. Elizabeth, yeni İpek Yolu projesiyle birlikte İngiltere'nin Amerika ile olan 100 yıllık ortaklığının bittiğini biliyordu. Ülkesinin yeni rolünü ve dünyanın alacağı yeni şekli tarif ediyordu. Kimse bunun dışında kalamazdı. Biz de. Nedenleri var çünkü. Tarih 20 Ekim 2015. Kraliçe 2. Elizabeth'in konuğu Çin Devlet Başkanı Xi Jinping. Ziyaretin tek konusu var, o da yeni İpek Yolu. İpek Yolu projesiyle İngiltere büyük bir güç olacak, Amerika'nın geleceği bile sorgulanmaya başlanacak. Bir yol dünyayı değiştirecek. Konu bu kadar derin ve hayati. Xi Jinping'in ziyaretinden 6 ay sonra Amerikan Başkanı Obama, kraliçenin davetlisi olarak Londra'yı ziyaret etti. Bu ziyaret çok konuşuldu. Kraliçenin Obama'ya davranışı aslında Pentagon'un Trump hamlesinin ne kadar güçlü ve yerinde olduğunu gösterdi. Amerikan Başkanı Barack Obama'yı bizzat Kraliçe Elizabeth'le Prens Philip karşıladı. Obama çiftinin kraliçe ve prensin karşısında ezik duruşu, Pentagon medyasında efendi köle pozu olarak lanse edildi. Evet, gerçekten de Obama kraliçenin önünde eğiliyordu. Ardından Prens William ve Düşes Kate ile görüşürken duvardaki tablodaki negro yani zenci vardı. Amerika resmen birinci elden aşağılanıyordu. Pentagon bu fotoğraftan sonra harekete geçti. Düğmeye bastı. Trump'ı son umut olarak getirdi. Zaten bu ziyareti kampanya malzemesi olarak kullanan Trump ilk büyük çıkışını yapmıştı. Sonunda Trump seçildi ve Amerika-İngiltere Savaşı resmen başladı. Gariptir, Türkiye'de bile önemli pozisyonlara gelmiş isimler olan biteni anlamıyordu.
Kraliçe istihbarat birimlerinin başkanları ile yaptığı gizli toplantılarında İpek Yolu'nun önemini anlattı. Bu kez düşmanlarının ciddi yani Amerika olduğunu istihbaratına söyleyen kraliçe, büyük savaştan en az zararlı çıkmak istediğini hissettirdi. Gerekeni yapın talimatını verdi. Amerika ile savaşacaklardı. Muazzam bir hesap gerekiyordu. Yapılmıştı. Karşınızda Pentagon vardı ve meydan okuyordunuz. Az şey mi bu? Amerika bu savaşta yalnız kaldı. Bu savaşı kazanmak için Orta Doğu ve Afrika'da güçlü olmak şart. Pentagon'un sihirli planları yok. Çünkü onların öznesinde hep silah bulunuyor ve anlaşmaları silah üzerinden yapıp hayatı böyle yorumluyorlar. Eksik. Bu da ortada zaten. Amerika bölgede hata yaptı. Orta Doğu ve Afrika'da güçlü olmak için bazı ülkeler çok önemlidir. Öncelikli olarak Fransa, İngiltere ve Almanya Afrika'da çok güçlüdür. Amerika Afrika için Almanya'yı partner seçti. Orta Doğu'da etkili olmak için Türkiye artık çok önemli. Bunu kabul etmek istemediler ama artık gerçek meydanda. Amerika Türkiye ile anlaşma zeminini de bitirdi. Çünkü Amerika Türkiye ile ortaklık yapması halinde Orta Doğu'da büyük bir pay vermek zorunda olduğunu biliyor. Bunu ucuza kapatmak için eski yöntemlerle geldi. Oysa Türk devletinin yapısını biraz çalışmaları gerekiyordu. Dünyada ölü taklidi yapan sadece Türklerdir. Uyandığında karşıdaki çok şey kaybetmiştir. Amerika için de böyle oldu. Can yakarak gelip sonuç alacaklarını sandılar. Ankara bir uyandı, kapı dışarı oldular. Amerika'nın müttefikliğini bitirdiği Türkiye'nin İngiltere ile temasları var. Hayat bazen birbirlerinden nefret eden ülkelerin ortaklıklarına neden olur. 100 yıl önce bölgeden Osmanlı'yı atan İngiltere, Amerika'ya karşı Orta Doğu'da ortaklık teklif ediyor. Hem de açık çek. Pentagon büyük bir kumar oynadı. YPG ile yapılan askeri ortaklıkla Orta Doğu'yu dizayn etmek isteyen Amerika, bunu başarırsa hem Çin'in İpek yolunu engelleyecek hem de Trump'ın dediği gibi Büyük Amerika hayalini gerçekleştirecek. 2 yıl önce bölgeye gelen İngiliz komutanlar da YPG ile yakın ilişki içindeydi. Ancak kraliçenin emriyle YPG ile ilişkiler bitti. Tüm İngiliz komutanlar ülkelerine döndü. Eğer kraliçe İpek yolunu hayata geçirirse Amerika tarihinin en büyük ekonomik kriziyle karşı karşıya kalacak. Eskiden 1 dolara ürettikleri ürünü İpek yolunun hayata geçmesiyle birlikte 10 kat fazlasına almak zorunda kalacak. Çünkü Çin, Amerika dışında İpek yolunun geçtiği 65 ülkeyle büyük ortaklığa girecek. Eğer İpek yolu hayata geçerse Amerika iç savaş yaşamadan eyaletleri bölünebilir. Bu raporlar Pentagon'a sunulduğu için Amerika'nın bölgede aldığı kararlar artık çok daha riskli ve tehlikeli. Yol hayata geçtiğinde Türkiye en büyük 5. güç olacak. Uyanmanın ödülü bu. Şimdi aşağıda vereceğimiz bilgiler Suriye coğrafyasında kullanılan istihbarat bilgilerinden bir tanesi.
Yazının metni İngilizceden çeviridir. İçeriğini okudukça daha iyi anlayacaksınız. Yakın zamanda Suriye'de ortaya çıktığı bilinen kontrgerilla özel kuvvetlerinin müfrezeleri, pin pin takıntı taktiklerini kullanan küçük eşkıya gruplarına karşı durmaya başladı. Savaşçıların kollarında onbaşı nişanı vardır. Turan adında bir organizasyona ait yapılanmadır. Bu oluşumun sayısı 800 kişiden 1200 kişiye kadar değişmektedir. Şu anda Hama'nın kuzeyinde cihat savaşçılarının saldırılarına başarıyla direndikleri yerde görünmektedirler. Bu savaşçılarla iletişim kuran görgü tanıkları bu oluşuma bağlı bir kişinin Kuzey Kafkasya, Transkafkasya, Azerbaycan'da işe alındığını söylüyorlar. Çok farklı kıyafet ve silahlara sahiptirler. Rus AK-74M'ler, Amerikan M4 ve M16A3 ile yan yana olmak üzere eski bir Afgan ve modern NATO kamuflajları vardır. Bütün bunlar büyük olasılıkla Turan'ın hizmetlerinin Suriye hükümeti tarafından desteklenen özel askeri şirketlerden PMC biri olduğuna işaret ediyor. Bu oluşumun 400 kadar savaşçısının bir kısmı yakında Halep-Es-Saura otoyolunun kontrolünü eline alacak ve cihatçılar tarafından gerçekleştirilecek saldırılara karşı korunacak olan Halep şehrine gönderileceklerdir. Sonuç olarak R2 yönünde ilerleyen silahlı kuvvetler grubunda güçlü bir arka plan oluşturulacaktır. Suriye'de yasal hükümetin yanında yer alan bu müfrezeler, SSCB Cumhuriyetlerinin çoğunluğunun temsilcilerinin kendilerine karşı silah aldığını militanlara açıkça ifade etmelidir. Böylece Suriye ordusunun liderliği iki sorunu çözmektedir. Önemli haberleşmelerde garnizon hizmeti taşıyan birimleri serbest bırakmakta ve iyi eğitimli anti-gerilla özel kuvvetleri emrinde olurlar. Devam edelim. Şimdi buradan itibaren yazacaklarımda bölgede komutanlık yapan bir arkadaşımızın bize attığı notlar. Anlattıklarına göre bölgedeki paralı askerler konusunda hem Rusya hem de Amerika yoğun bir şekilde yığınak yapıyor. Çünkü yabancı savaşçılar Suriye meselesinin önemli bir konumundadır. DAEŞ başta olmak üzere birçok grubun ciddi bir kısmını oluştururlar. Balkanlaşan Orta Doğu coğrafyasında örgütlerde El-Kaideleşme sürecine girmektedir. Bu tehlikeli süreçte uzun vadede kanın durmayacağı anlamına gelmektedir. Suriye İç Savaşı'nda vekaletler arasındaki savaşın önemli aktörlerinden birisi de yabancı savaşçılardır. Nitekim El-Kaideleşen DAEŞ en büyük insan gücünü de yabancı savaşçılardan, başka ülkelerden savaşa katılan militanlardan alıyor. Sadece DAEŞ'te mi yabancı savaşçılar? Elbette hayır. Peki kimler bunlar? PYD saflarında savaşan Alman, Sırp, Danimarka, Hollanda, İsveç, Amerika vesaire vatandaşı teröristler. Esad rejiminin safında savaşan İran Şii milisleri ve yabancı Hristiyan Arap savaşçılar, DAEŞ safında savaşan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türkistanlılar, Çeçenler, Arabistan ve Afrika'dan gelen teröristler. Rusya safında oluşturulan daha önce bahsettiğimiz Türkistanlılar, Çeçenler. Suriye muhalefetinde Özgür Suriye ordusunda savaşan Çeçenler, Muhacir Araplar ve yine Türkistanlılar.
Savaş devam ediyor. Peki İdlib'de sıkışan yabancı savaşçıların akıbetleri ne olacak? Bu soruyu sormamızın asıl sebebi Türkiye son çıkış noktaları. Canlarını kurtaracak pozisyona düştüklerinde bize sığınacaklar. İstihbaratın sorgulamasına da, yani siz kimsiniz diye sorulduğunda biz Turan ordusuyuz diyecekler. Gördüğünüz üzere Turan ordusundaki personel Türkiye'ye ait personeller değil. Yani ordu var ama bizim değil. Turan ordusu Rusya, Putin'in planı. Devam edelim. Şimdi sonuç ihtimallerini birlikte sıralayalım. Yasa dışı yollarla Türkiye'ye geçecekler. Beklentiyi karşılayamayanlar başka terör örgütlerine katılacak, kendini başka ülkelerin topraklarında örgütleyecekler. Bunlara daha fazla ekleme yapabiliriz. Türkiye'nin olası İdlib müdahalesi ile karşılaşacağı en büyük sorun farklı kontrol merkezleridir. Bu mevzu güç dağınıklığı da düşünüldüğünde büyük riskler içermektedir. Kısacası burada herkesin herkesi kullandığı vahim bir tablo ortaya çıkıyor. Şimdi dikkatinizi Suriye'deki en büyük yabancı gruplardan Türkistanlılara çekmek istiyorum. Türkistanlılar kimdir? Bilmeyen yoktur umarım. Kazak, Kırgız, Özbek, Doğu Türkistanlı vesaire. Yani kısaca bizim öz kardeşlerimiz. Devam ediyorum. Çin'de baskı, zulüm ve şiddetin tavan yaptığı Doğu Türkistan meselesi ülkemizde yeteri kadar gündeme gelmiyor. Bu uygulanan toplumsal baskı elbette farklı tepkileri açığa çıkaracaktır. İşte bu tepkiyi farklı profesyonel ve bir şekilde kanalize eden devletler, Türkistanlı kardeşlerimizin üstün savaş yeteneklerini sahada kullanmayı başarıyor. Sahadakilere Türkistanlılar nasıl diye sorulduğunda size bir kişi olumsuz kelime söylemez. Sonuç olarak çeşitli baskı ve zulümlerle savaşmaya zorlanan bu kardeşlerimiz gururlu, inançlı, güçlü, mütevazi yapıları ardında saklanmış inanılmaz savaş yetenekleri tüm gruplar tarafından saygıyla karşılanmaktadır. Büyük gruplar içerisinde özel operasyon birlikleri gibi çalışmaktadırlar. En aktif ve muharip gücü oluştururlar. Pekala. Başta Rusya olmak üzere devletlerin ve DAEŞ, El-Kaide gibi örgütlerin de bunu bildiğini ve kendi saflarına çekmeye çalıştıklarını da varsayarsak, bu karşımıza bir sorun olarak çıkmaktadır. Doğru hamlelerle buradaki kardeşlerimizi sahiplenmemiz ve daha aktif politikada olmamız gerekmektedir. Bu adımlarla diğer bölgelerden farklı terörist gruplara katılımı engelleyerek Rusya'nın bile kendi çıkarları için kullandığı kardeşlerimizi doğru adrese, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin çelik kanatları altına alınmalıdır. Şunu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Stratejiniz yanlışsa taktik doğrularla başarı sağlayamazsınız. Saygılarımla.